Herkese selamlar. Ben Ayhan Kayan, kanalıma hoş geldiniz. Binance nihayet bir launch pool ya da launchpad bekliyorduk ve launch pool açıkladı. Project Galaxy HQ GAL Coin arkadaşlar. Nedir bu proje? Launch pool'a nasıl katılırız ve bu GAL'ın fiyatı ileride ne olur? Bunları size anlatacağım. Ayrıntılı anlatacağım. O yüzden BNB fiyatına falan normalde değinirdim. Bu videoda değinmeyeceğim. Onu Ayhan Kayan 14 Twitter hesabında değinirim. İşin matematiğini öğretmeye çalışacağım. Çünkü matematiği aslında yetiyor. Kriptoda temel veriler, yani projenin temel analizi çok fazla işlemiyor. Önceki videolarımda işte Step'te, ondan önceki yaptığım bütün Launchpool, Launchpad videolarında herkes şey diyordu. Hani hocam nasıl bu fiyat analizini yaptınız sen? Aslında basit bir matematik, bu videoda ona değineceğim. Yani siz de kendiniz bu videodan sonra fiyat analizinizi yapabilirsiniz deyip başlayayım arkadaşlar. Evet, Binance Launchpool açıkladı. Bir kere Binance'in arkasında Launchpool ya da Launchpad'den girmesi başlı başına bir temel analiz verisi diyebilirim arkadaşlar. Şöyle de followlayayım. Geçmiş verilere bakalım. Bakın Binance'in IDO'sunda, işte ICO'sunda filan çıkanların yaptığı değerlere bakın. Şurası en yüksek değerinden yaptığı X. Şurası da şu anki fiyata göre. Gördüğünüz gibi Step projesi 410x yaptı. Şu an bile 400x'teler. Hatta çok net bir şekilde 0.10, 0.15'lerden alım fırsatı vermişti ki ben bunu son videomda da, GMT videomda da söylemiştim. Hani 0.25 aşağısında net bir şekilde alınır diye. Oradan bile alanlar 40x yaptı. Gördüğünüz gibi Binance'de Launchpool, Launchpad olarak çıkanların yaptığı performans inanılmaz bir seviyede. O yüzden Binance'in arkasında olması başlı başına bir avantaj. Aynı zamanda Project Galaxy, ben o zamanlarda bakmıştım. Birkaç ay önce CoinList'ten zaten ICO'su yapılmıştı. Gayet iyi bir performansla direkt sold out oldu. High interest bölümünde, yani yüksek ilgi bölümündeydi Project Galaxy. Community'lerine bakarsak 250 bin takipçileri var. Bu artacaktır. Ancak etkileşimlere bakarsak bu 250 bin takipçinin birazcık balon olduğunu, overrated olduğunu da söyleyebilirim. Project Galaxy nedir arkadaşlar? Ona da bir bakalım. Çok fazla temel analizine girmeyeceğim çünkü videoyu izleyenlerin çok da umrunda olmadığını açıkçası biliyorum. Ama sektör olarak benim çok hoşuma giden bir şey. Özetlemek gerekirse Web3'teki kimlik doğrulama konusunda bir servis, bir yarar sunacaklarını söylüyorlar. Ki bu bence gerçekten açık olan bir şey. Şöyle özetleyeyim. Mesela bahis sitelerine üye olmanız için 18 yaşından büyük olmanız lazım. 18 yaşından büyük olduğunuzu kanıtlamak için kimlik bilgilerinizi veriyorsunuz, TC'nizi veriyorsunuz, adınızı, soyadınızı, doğum yerinizi falan filan veriyorsunuz.
Bu bana çok saçma geliyor ve ileride bunun olmayacağını net bir şekilde söyleyebilirim. Web 3 ile bu olmayacak. Yani ben 18 yaşından büyük olduğumu kanıtlayacağım. Ama o adam benim kim olduğumu bilmeyecek. Benim kim olduğumu bilmesine gerek de yok. Yani bu aynı şekilde bir bara girerken kimlik neden gösteriyorum ben? 18 yaşından büyüğüm gibi gibi gibi. Ve Project Galaxy burada bir servis, burada bir hizmet sunacaklarını söylüyorlar. Arkasındaki partnerlerine de bakarsak bu sundukları hizmette de işte Project Galaxy keseceklerini, buradan bir ücretlendirme yapacaklarını söylüyorlar. İşin içine birazcık NFT sokmuşlar. Bu bana birazcık alakasız geldiğinde söylemem lazım. Belki ileride bununla NFT'yi entegre ederler. Şimdi tokenomics'i bizim için önemli arkadaşlar. Binance'de de zaten var. İlk sirkülasyonda 35 milyon adet GAL olacak. Yani neredeyse arkadaşlar 50 milyon dolarlık bir initial market cap'la çıkacak. Bu gerçekten iddialı olduğunu söyleyebilirim. Projenin vesting'ine falan bakarsak da 3-5 yıla yayıyorlar. Bu projeye yatırımcıların da güvendiğini gösteriyor olabilir. Projenin kendisine de güvendiğini gösteriyor olabilir. Ama ilk vesting sürelerine bakarsak, yani ilk dağıtımlara bakarsak iddialı da bir dağıtım var ki o yüzden de zaten 50 milyon dolarlık bir ilk market, yani ilk çıktığı an 50 milyon dolarlık bir sirkülasyonda coin olacak arkadaşlar. Bunun da dağılımına bakarsak şunlar ay ay oluyor arkadaşlar. Yani şurada bakarsak neredeyse şu fiyatında kalsa bile 5-6 ay sonra 50 milyon adet coin olacak arkadaşlar. Şimdi biz birazcık ilk fiyat analizini yapalım ve sonraki fiyat analizine bakalım. Binance'den bakıyoruz, 1,5 dolara çıkıyor arkadaşlar. Coin'in şu an tanesi 1,5 dolar ön satışından çıkacak. 1,5 dolardan çıkıyor, dediğim gibi 50 milyon var. Bunun 4,5 milyon dolarlığını Binance dağıtacak. Şimdi bu projenin ilk hacmi ve sonrasında nasıl bir yataya bağlar diye bakarsak projeler tabii ki de ilkinde bir yukarı zıplar, aşağı gider. Listeleme sonrası alım risklidir. Lütfen kendi riskinize alın. Grafiklere tepeden girerseniz neler olabileceğini geçmiş launchpad'lerin grafiğine falan bakarak görebilirsiniz. Hemen birkaçını açayım. Mesela Atadala, Automata, Launchpad Binance'den çıkmıştı. Mesela siz gidip buralardan aldıysanız, 3,5 dolarlardan aldıysanız bittiniz yani. Şu an onda 1'e gidiyor. Yani listeleme sonrası alım risklidir diye de uyarayım arkadaşlar. Ancak şurada şu var. Son Launchpad'in, son Binance destekli çıkan projenin 2 milyar dolarlara ulaşması, Step gibi bir projenin 2 milyar dolarlara ulaşması, 2,5 milyar dolara ulaşması da tabii ki de bir pozitif önyargı yaratacaktır. Benim kıyaslayacağım bir başka projede mesela Voxel öyle çok ahım şahım bir proje olmamasına rağmen 100 milyon dolarlara yakın bir market cap'ta dolaşmakta ve zamanında çok daha fazlalarına ulaşmaktaydı. Yani ben ilk aşamada GAL için açıkçası 100 milyon dolarlara, 200 milyon dolar, 230 milyon dolarlara, tabii ki de bu piyasaya göre çok değişik, dayanacağını söylüyorum. Bu yüzden de fiyatının da 6-7 dolarlara, hatta ilk aşamada zaten 10 dolarları geçeceğini, 20 dolarlara çıkacağını düşünüyorum. Ama işte oralar riskli olacağı için ben 6 dolarların falan bu proje için gayet rahat bir hedef olacağını düşünüyorum. İlerleyen için söyleyelim. Yani bundan 2-3 ay sonra 300 milyon dolarlık bir market cap hacmine ulaştığında, piyasada da 50 milyondan fazla bir token olduğunu da düşünürsek, piyasada desteklerse Mayıs ayı içinde de 5-6 dolar gibi bir şeylere çıkabileceğini düşünüyorum. O yüzden de kesinlikle yatırım tavsiyesi için söylemiyorum. Çok fazla miktarlarda da girmeyeceğim ama yani 2 dolar 3 dolarlara bulursam ben bu projeyi alır hemen de diğer vestingler dağıtılmadan da elimden çıkarabilirim diye bir öneride bulunayım. Uzun vadede dediğim gibi projenin açıkçası 6-7 dolarlarda kendisine yer bulabileceğini düşünüyorum. Peki hocam benim elimde BNB var, BUSD var, ne yapayım? Bu Launchpool'a katılayım mı? Launchpool 29'unda başlıyor arkadaşlar. 29'unda gece sabaha karşı başlayacak. Anında girebiliyor olacaksınız. İlk 5 gün daha fazla dağıtacak. Sonraki geliri daha az olacak. Hocam elimde bir BNB var ve ben bunu Launchpool'a koyacağım. Ne kadar para kazanırım derseniz de arkadaşlar bir BNB, yani BNB tutanlar için ayırdıkları miktar 150 bin adet. Kaç kişi burada Launchpool'a katılır? Hemen net bir tahmin yapacağım. Ben 6 milyon diye hesapladım. Yani 6 milyon BNB bu Launchpool'da kilitlenecektir. O zaman bir hesap yapalım. 15 bölü işte 600 diyelim. Siz BNB başına 0.025 alırsınız. 5 günde kilitlerseniz de arkadaşlar bu da 0.12 gibi bir şey eder. Evet, bir BNB'ye 5 gün boyunca kilitledikten sonra sadece ve sadece 0.02 gibi bir GAL elde etmiş olacaksınız. Listeleme de zaten ayın 5'inde, 5'ine zamanmış. Perşembe bir hafta sonra olacak. Yani bir haftaya kadar elinizde olabilecek şey 0.7. Bir tane BNB'den bahsediyorum. Yani size 1 dolarlık falan GAL verecekler arkadaşlar. Ya hocam 1 dolar için değer mi? Yani bir haftada BNB'nizi tutarken 1 dolar benim tahminime göre de neredeyse 10x gibi bir şey yapacağını düşünürsek 10 dolar 12 dolar alırsınız arkadaşlar. Bu kripto normal bir yatırımcı için işte elinde 5-6 BNB olan adam için yeterliyken, risk sevmeyen biri için bence yeterliyken, kötü bir kar olmaz iken, yani bir haftada işte bakınca burada bir %2 gibi bir kar var. Aslında iyi bir kar ama tabii ki de Türk yatırımcının hoşuna gitmeyecektir. Onu da söyleyeyim. Yani çünkü çok şey oluyor. Launchpool'a kilitliyorlar. Birden çok güzel paralar kazanacaklarınızı zannediyorsunuz ama öyle bir şey olmayacaktır. Burada o yüzden BNB fiyatına odaklanıp bir şeyler yapmak lazım. Bu Launchpool'un BNB fiyatını destekleyebileceğini düşünmek lazım.
Elinizde zaten BUSD tutuyorsanız o zaman girebilirsiniz arkadaşlar. Bu mantıklı olacaktır. Hocam elimde USDT vardı. BUSD'yi çevireyim mi? Çevirin. Çünkü BUSD'yi çevirdiğinde komisyon ücreti almıyor. Çevirin, orada dursun. He ne olur işte elinizde 1000 dolar varsa bir öğle para, güzel bir öğle yemeği paranızı çıkarabilirsiniz ya da işte bayramda bir günlük tatil paranızı çıkarabilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Onun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Umarım güzel kazançlarınız olur. Yani mümkün olduğunca açıklayıcı olmaya çalıştım. O yüzden videoyu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız ve beni Ayhan Kayan 14 Twitter hesabından da takip ederseniz çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın.